Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti, hediyesi, büşrası, iyiye dair, güzele dair, hayra dair her şey ebeden ebeda hepinizin üzerine olsun. Kalp ona hasret, göz ona hasret, kulaklarımız ona hasret, ruhlarımız ona hasret, kalplerin maneviyatı ona hasret, gözler onu arıyor, kulaklar onun sesini arıyor, ruhlar onu arıyor. Sevilen zat Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam idi, özlenen zat Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam idi. Kainatın en sevgilisi, kainatın en şereflisi, Yaratanın da en sevdiği Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam idi. Bizler onu göremedik ama görmediğimiz halde öyle bir sevgiyle, öyle bir muhabbetle sevdik ki, kalbimizdeki, gönlümüzdeki ona olan hasretimiz sadece rüyalarda görebilme umuduna kaldı bu dünyadayken. Acaba yattığımızda bu gece onu rüyamda görebilir miyim umudu? Onun haricinde onu görme umudu yoktu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizlerden de bahsediyordu. Kendisinden sonra gelecek olanlardan bahsediyordu. Kıyamete yakın olanlardan bahsediyordu. Zaten o kendisi de ahir zaman peygamberiydi. Dostlar, en büyük, en büyük kıyamet alameti Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya gelişidir. O öyle ifade ediyordu. Ben bir ikindi sonrası güneşi gibiyim diyordu. İkindi sonrası güneşin batması kadar bir mesafe kaldı diyordu kıyametin kopmasına.
O bizlerden bahsediyordu, bizleri şereflendiriyordu. Bir gün hüzünlüydü, yüzünde bir gam vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dostları yanına geldiler, hemen fark ettiler. Ey Allah'ın Resulü, sizi biraz üzgün gördük. Bir sıkıntın var giderelim, bir problem var çözelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam özledim buyurdular. Çok özledim. Onlara kavuşmayı çok özledim. Ey Allah'ın Resulü, kimi özlediniz? Kime kavuşmayı özlediniz? Kardeşlerimi özledim diyordu. Kardeşlerim. Ey Allah'ın Resulü, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? En zor zamanlarında, en sıkıntılı dönemlerinde senin yanında olan bizler değil miyiz senin kardeşlerin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayır dedi. Sizler benim ashabımsınız. Sizler benim arkadaşlarımsınız, dostlarımsınız. Benim kardeşlerim benden sonra gelecek olanlardır. Beni görmedikleri halde bana tabi olacak olanlardır. Onlar öylesine sevdiler, öylesine sevecekler ki buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Onlar beni görmedikleri halde, onlar benim sesimi duymadıkları halde sevecekler. Vahyin nasıl indiğini görmedikleri halde sevecekler. Cebrail Aleyhisselam'ı görmedikleri halde sevecekler. Ayetlerin bir bir nasıl indiğini görmedikleri halde sevecekler. Mucizelerin nasıl cereyan ettiğini görmedikleri halde sevecekler. Ben onları özledim diyordu Allah'ın Nebisi Aleyhisselatü Vesselam. Bizim için ne kadar büyük bir şeref değil mi dostlar? Ne kadar büyük bir şeref. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizleri kendisine kardeş etmiş kardeş. Kendisine kardeş edinmiş. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kardeş olma şerefi gibi bir şerefle şereflenmişiz elhamdülillahi Teala. Ne büyük bir devlet, ne büyük bir şeref bizler için. Bizleri biraz da teselli eden, bizleri biraz da teselli eden, ona duyulan hasret noktasında biraz da teselli eden, onu düşlerde görmek değil mi? Onu rüyalarda görmek değil mi?
Onu düşlerinde görenler bazen böyle bir nur hüzmesi halinde görmüşlerdir. Belki içinizde görenleriniz vardır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı. Onu rüyada, düşte görebilme şerefine nail olanlarınız vardır mutlaka. 4-5 defa ben de o şerefe nail olmuştum elhamdülillahi Teala. Bazen bir nur hüzmesi halinde görürsünüz. Bazen bir ışık hüzmesi halinde görürsünüz. Bazen yüzünü seçemezsiniz. Bazen kimisi de böyle yüzünü net seçer. Kimisi konuşmaya çalışır, konuşur. Onu ilk gördüğümde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamda ilk gördüğümde emin olun, emin olun. Böyle güneş doğmuştu. Hani güneşe baktığımızda bakamıyoruz ya, gözlerimizi böyle kamaştırıyor. Güneşin ışığını söndürdüğünü fark ettim. O kadar güzeldi, o kadar parlaktı, o kadar nuraniydi. Bir defasında onunla konuşmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Ve böyle saygıdan, saygıdan, hürmetten elinizi nereye koyacağınızı şaşırırsınız. Böyle elinizi arkaya mı koysam, saygıdan saygıdan eliniz ayağınıza dolaşır. Arkaya mı koysam, öne mi koysam, böyle yukarıya mı kaldırsam, aşağıya mı kaldırsam. Eliniz ayağınıza dolaşır yani. O kadar heybetli, o kadar güzel, o kadar nurani bir hali vardır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bizleri bunlar teselli ettiler bu müminler için, Müslümanlar için cehennem olan dünyada. Yani cehennem diyorum çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mümin için cehennemdir dünya, kafir için cennet, mümin için cennettir ahiret, kafir için cehennem. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurdukları gibi bu dünyada bizler için, müminler için, Müslümanlar için bir cefa yurdu olan, imtihan yurdu olan, sıkıntı yurdu olan, dert çekme yurdu olan bu dünyada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyalarda görebilmek tek tesellimiz. İnşallah Teala, inşallah Teala mahşer yerinde, mahşer yerinde onu görürüz. Mahşer yerinde ona varırız, onun yanına varırız. Ve elimizden tutar bizim inşallah en büyük ümidimiz bu. Mahşer yerinde elimizden tutar. Gel sen de gel, havzumun başına, Kevser'imin başına sen de gel. Sen de iç Kevser'imden cennete yürüyüver denilen kullardan eylesin Allahu Teala bizleri. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir havzu vardı mahşer yerinde. O sudan içen, o sudan içebilen Ebeden ebed susamazmış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada bulunurmuş. Müminler, Müslümanlar o havuza doğru, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın havuzuna doğru koşa koşa pür telaş giderlerken melekler önlerine gelirler. Biraz dikkat etmek lazım. Hal ve hareketlerimize, tavırlarımızı sürekli söylüyoruz ya, bir önem daha burada ifade etmek istiyorum bununla ilgili. Dikkat etmek lazım hal ve hareketlere, tavırlara. Melekler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın havuzuna doğru koşar adımla giderlerken müminlerin önüne geçecekler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bırakın onları, bırakın onları, onlar benim ümmetim diyecek. Niye bırakmıyorsunuz? Melekler diyecekler ki ey Allah'ın Resulü, bir bilsen diyecekler, bir bilsen onlar senden sonra neler yaptılar? Fitne mi çıkarmadılar, fesat mı çıkarmadılar? Bozgunculuk mu yapmadılar? Dedikodu mu yapmadılar? Şu günahı mı işlemediler, şu günahı mı işlemediler? Kan mı dökmediler, gözyaşı mı dökmediler, kalp mi kırmadılar? Neler ettiler ey Allah'ın Resulü, bir bilsen onları bırakamayız diyordu. Allah'ın Nebisi aleyhissalatü vesselam bırakın ümmetimi diyordu. Bizler böyle bir peygamberin aleyhissalatü vesselam kardeşleriyiz. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a ey Ebu Bekir dedi, senin beni sevdiğini duyduklarından dolayı seni seven bir kavmi sevmek istemez misin? Senin bana olan sevginden dolayı bir kavmin seni sevmesini ister misin? İsterim ey Allah'ın Resulü buyurdu. Sen de dedi Allah'ın kendisini sevdiği kimseleri sev buyurdu. Sen de Allah'ı sevenleri sev dedi Hazreti Ebu Bekir'e. Demek ki Allah'ı sevenleri sevmek lazımmış. Demek ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevenleri sevmek lazımmış. Demek ki neymiş? Bu hadisten anladığımız bir ifade, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevenler sevilirmiş. Buyuruyor ya, sevilmek istemez misin benden sonraki bir kavim tarafından? Demek ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sevenler sevilirmiş. Hem Allah tarafından hem de kullar tarafından. Eğer ki kalbinizde, gönlünüzde, yüreğinizde Allah'a ve Resulüne Aşk ve muhabbet varsa, sevgi varsa emin olun Allahu Teala kullarının gönüllerine, kalplerine, vicdanlarına şunu ilham eder. Şu adama dikkat et, bu Allah'ı seviyor. Şu adama saygılı ol, bu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyor diye ilham eder. Allahu Teala bizleri Hz. Muhammed Aleyhisselam'a olan sevgimizden ayırmasın. Ona olan sevgimizi, aşkımızı, muhabbetimizi daim eylesin ve onun şefaatine bizleri nail eylesin inşallah Teala.